Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün şerbetli pamuk gibi bir pasta tarifi vereceğim. İnanılmaz güzel oluyor. Bunun için öncelikle 4 adet yumurtamızı ve 1 su bardağı şekeri, 1 su bardağından bir parmak eksik şekeri karıştırma kabına alalım. Ve güzelce videoda görüldüğü gibi krema kıvamına gelene kadar çırpalım. Mikserin gücüne göre değişir. Kiminiz 5 dakika, kiminiz 10 dakika çırptığında bu kıvamı elde edersiniz. Ardından böyle krema kıvamına geldikten sonra 9 yemek kaşığı sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ve suyu da ekledikten sonra mikserimizin orta ayarında çırpmaya devam ediyoruz. Evet, güzelce çırpıyoruz. Yiyen herkes çok beğeniyor. Bütün sevdiklerime de yapmak istiyorum. Gerçekten harika bir pasta oluyor. Bu aşamadan sonra öncelikle 1 su bardağı unumu ekledim ve kabartma tozunu ekledim. Spatula yardımı ile eklemiş olduğum unu ve kabartma tozunu yumurtaları söndürmeden karıştırıyorum. Bu çok önemli. Yumurta sarılarını ve beyazlarını ayırmıyoruz ama ne yaptık? Çok güzel bir şekilde çırptık ve aynı şekilde unumuzu ekledikten sonra spatula yardımı ile yumurtaları söndürmeden karıştırıyoruz. Yavaş yavaş alttan üste spatula yardımı ile şöyle bir karıştıralım. Yarım su bardağı daha un ekleyeceğim arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişebilir ama dikkatli olun. Bakın, kullanmış olduğum bardağım şu. Klasik su bardağı. Evet, unumuzu eleyerek koyuyoruz. Yapmış olduğumuz pandispanya olduğu için biraz özenerek yapıyoruz. Güzelce unumuzu yediriyoruz. Güzelce karıştığından emin olduktan sonra arkadaşlar, pandispanyada unu miktarını güzel ayarlarsanız ve pandispanyayı çok güzel bir şekilde pişirirseniz çökme vesaire olmaz. Başarılı bir pandispanya yapmış olursunuz. Ben bu şekilde kenarları ayarlanabilir kalıp kullandım. Altına yağlı kağıt serdim. Benimkinin tabanı yok. Kelepçeli kalıp kullanabilirsiniz. Yuvarlak borcam kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Şöyle kenarlarından kıvıra kıvıra akmaması için kıvırıyorum. Kenarından da şöyle büküyorum ve hazırlamış olduğum pandispanyayı şimdi dökeceğim. Fırınımı önceden ısıtmıyorum. Pandispanya yaparken soğuk fırına koyup 180 dereceye getirdiğimde her zaman daha başarılı sonuçlar elde ediyorum. O yüzden pandispanyamı fırına koyduktan sonra fırınımı 180 dereceye açacağım. Şu şekilde tezgaha da vurdum ki havası çıksın, güzelce kabarsın. Şimdi şerbetini yapıyorum. Şerbeti için 2,5 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı da su ekleyeceğim. Kaynamaya başlayınca 2-3 damla limon sıkacağım ve sadece 10 dakika kaynatıp ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Pandispanyamızın ve şerbetimizin soğuk olması gerekiyor arkadaşlar.
Bu şerbetin pişme aşamalarını göstermedim. Video çok uzayacak diye. Hemen size şekerini ve suyunu gösteriyorum. Söylemiş olduğum gibi sadece 10 dakika kaynatın. Kaynamaya başlayınca 2-3 damla limon sıkın. Yeterli arkadaşlar. Evet, pandispanyam pişti. Tamamen soğuduktan sonra bıçak yardımı ile kenarından geçiyorum ve kalıptan çıkartacağım. Tamamen soğuduktan sonra bu işlemi yapın ki kekiniz parçalanmasın. Kağıdından da kurtarıyorum. O kadar şahane bir pasta ki mutlaka deneyin. Yani tüm sevdiklerime yapmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, davet yemeklerinizde bu tatlıyı yapmanızı öneririm. Kalıptan kurtardıktan sonra dikkatli bir şekilde pandispanyamızı ikiye böleceğiz. Bu ikiye bölme konusunda pastaları, pandispanyayı ikiye üçe bölme konusunda gerçekten çok başarısızım. Kendime güzel bunları eşit miktarda kesebilmek için aparatlar oluyor. Ondan almam lazım. Yani gerçekten çok kötü kesiyorum. İkiye bölmeye çalıştım arkadaşlar. Servis tabağıma tabanını alıyorum. Eşit miktarda kesemedim. Bakın altı biraz ince, üstü biraz daha kalın kaldı. Şimdi kremasını hazırlayacağım. Kremasını arkadaşlar bir paket kaymak tadında krem şanti koyun ve 200 milim de süt kreması ile çırpın. Bu Kazakistan'daki arkadaşlar bu süt kremasını çok beğendim. Şimdiye kadar kullandığım en iyi süt kreması diyebilirim. Ve Ovalette'nin krem şantisini kullandım. Bir su bardağı. O şekilde yaparsanız Kazakistan'daki arkadaşlar. Bu şekilde çırpıp bu kremayı kullanacağım. O kadar lezzetli bir krema oldu ki kaymak tadındaydı gerçekten. Bu şerbetli tatlımıza, pastamıza çok yakıştı. Bunun yerine hangi kremaları kullanabilirsiniz? Sade krem şanti ile de yapabilirsiniz. Eğer evinizde, elinizde bir şey yoksa. Ama veya krem şanti ile yaptığınız içine 100 gram kadar bir mascarpone veya labne peynir katıp zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kremanız güzel olursa gerçekten güzel, hafif, şerbetli, pamuk gibi bir pasta yapmış olursunuz. Bakın çok güzel bir krema elde ettik şu an. Şimdi alt tabanını güzelce kelepçemize yerleştiriyoruz tekrardan. Ve soğumuş olan şerbetimizi pastamızın tabanı tamamen şerbetle buluşana kadar döküyoruz. Yaklaşık bir yarısını döküyorum. Benim tabanım biraz daha ince olduğu için üst kısmı biraz daha fazla ayırdım. Zaten her tarafını da şerbetle buluşturdum. Yeterli. Mutlaka tatlınız da, pastanız da, pardon, pandispanyanız da soğuk olsun, şerbetiniz de. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı seriyorum. Kremadan sadece çok az üzerini süslemek için ayırdım. Geri kalan hepsini tabanına, ortasına yaydım.
Pasta sevmeyeni bile sevdirir arkadaşlar bu pasta. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Deneyin, pişman olmazsınız. Bu arada arkadaşlar ben 20 santimlik bir kalıp kullandım. Bence 20 santim ideal. Maksimum 22 santimlik bir kapta kullanabilirsiniz. Güzelce spatulamı yaydım. Şimdi üzerine arkadaşlar ceviz ekledim. Ceviz çok yakışıyor. Yani bütün şerbetli tatlılara. Elinizde ne varsa ceviz olabilir, fındık olabilir, badem olabilir. Eğer hiçbir şey yoksa hiçbir şey koymayın. Şimdi üzerine örtmeden önce arkadaşlar dilimleyip o şekilde koydum ki pastamı dilimlerken kremalı bir şerbetli tatlı olduğu için kolay olsun istedim. Bu yüzden de güzelce üzerine dilimleyip o şekilde koydum. Evet, bu şekilde dilimledikten sonra üzerine yerleştireceğim şimdi. Videomu buraya kadar beğendiyseniz arkadaşlar, izlediyseniz yorumlarda kendinizi belli edin lütfen. Videomu beğenirseniz kanalımın büyümesinde desteklemiş olursunuz aynı zamanda. Desteklerinizi de bekliyorum. Evet, bu şekilde üzerlerini kapattım. Ve kalan şerbetimi üzerine yavaş yavaş dökeceğim. Bir anda dökmeyin. Yavaş yavaş şerbetimizi dökelim. Zaten çok güzel bir şekilde çekecektir. Şerbet de tam geldi arkadaşlar. Kesinlikle ne çok yapın ne de az yapın. Tam kıvamında bir şerbet oldu. Bakın döktükçe çok güzel bir şekilde çekiyor. Şerbetimizin kıvamı da çok güzel oldu. 10 dakika kaynaması yeterli. Evet. Bakın tamamını kullandım. Bu tatlının ben size servis edebilmek için hemen buzluğa attım bir 15 dakika kadar. Çünkü hava kararmak üzereydi. Gün ışığında göstermek istedim. Tamamen soğuduktan sonra üzerinde süslüyorum. Yaklaşık 1 saat 2 saat dinlenmesi yeterli. Zaten pandispanyanız soğumuş, kremanız da güzel buz gibi soğuk krema. Yani şöyle bir 1 saat 2 saat dinlenmesi yeterli. Ben akşam üzeri 5-6, 4-5 gibi yaptım. Akşam misafirlerime ikram ettim. Yani aynı gün servis edebileceğiniz bir pasta aynı zamanda.
Üzerine ayırmış olduğum kremayı da sıktım ve fıstık tozu ile de süsledim. Şimdi bu kadar. Size şimdi kıvamını da göstermek istiyorum. Dilimleyip içini de göstermek istiyorum. Kremasıyla, şerbetiyle, pandispanyasıyla harika bir lezzet oldu. Pamuk gibi bir pasta. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.